Yolperest'ten herkese tekrar selam arkadaşlar. Bir önceki videomuz Carraro CLT Trail videosu oldukça beğenildi. DM üzerinden de birçok mesaj geldi. Bu mesajların içerisinde işte ilk defa bu bisikleti mi kullandınız? Bugüne kadar başka bisiklet kullandınız mı? Bisiklet çok pahalı. Yani alternatif bisikletler var mı diye birçok mesaj geldi. Tabii ki bu ilk bisikletim değil. Hatta bu tur başladı başladı yıllardır artık bu Nirvana'm oldu. Bundan önce 2-3 tane de bisiklet kullanmıştım. Onların fiyatları bunlara göre daha ideal, daha uygun. Tabii sağlamlık açısından da ben kendim test ettiğim için tavsiye edebileceğim bisikletler. Onlarla ilgili ayrıca bir video çekip sunacağım size. Ama o sorudan daha fazla sorulan bir konu bisikleti alan arkadaşların takıldığı ikinci soru bisiklet heybeleri. Yani bisiklet tur çantaları. Şimdi tavsiye ettiğiniz, kullandığınız yine hani testinizden geçen onaylayabileceğiniz bir çanta var mı diye sormuşlar. Genel olarak yüzlerce soru var. Ortak hani en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Tabii ki turdaki en önemli faktörlerden bir tanesi de bisiklet çantaları. Bundan önce şimdi iki tane çanta tanıtacağım size. Biri Ortlieb, ithal bir ürün. İkincisi de SEM çanta, yerli bir ürün. Bugüne kadar da birçok çanta kullandım. Ama işlerinden en sağlamları ve en kalitelileri, yani beni yolda bırakmayan, işte yok kemeri kopmuş, yok klipsi çıkmış, yok aradaki bölmedeki o bez parçası yırtılarak iki odanın birleştiği bir şey haline gelmiş gibi bir durum söz konusu olmayan iki çantadan bahsedeceğim size. Kaliteleri hemen hemen birebir. Çanta SEM çanta, çanta Ortlieb çanta, ithal çanta, yerli çanta. Şimdi Ortlieb çanta biraz daha maliyet olarak yüksek meblağa sahip. Yaklaşık SEM'in 3 katı falan civarında. Hemen hemen litreleri aynı olmasına rağmen, özellikleri aynı olmasına rağmen aslında çanta denildiğinde işte takıyorsun, çıkarıyorsun, bir fermuarı var. Ne bileyim şuradan bir sıkacak yeri var deyip geçemiyoruz. Ya da ben işin basitine kaçıp da evde bu çantayı alıp masanın üzerine koyup işte burada iki fermuar var, şurada iki klips var, açılıp kapaması güzel bilmem ne lafı uzatıp da bir video hazırlamayı düşünmedim açıkçası. Birebir buraya kampa geldiğimizde uzun yollarda kullandığımız çantaları size tavsiye etmek için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar soruyor, biz o kadar yüksek meblağlı çanta almak zorunda mıyız? Değilsiniz. Tabii ki Ortlieb kendini dünyaca kanıtlamış bir çanta olmasına rağmen benim tavsiye edebileceğim ikinci çanta, kendi bizzat kullandığım SEM çantadır. İlk alırken çok endişe duydum. Neden endişe duydum? Yani fotoğraflarında biraz okul çantası gibiydi açıkçası. Hani detaylı çekilmemiş. Biraz önce bahsettiğim masanın üzerinde yatırıp da çekilen, denenmemiş, tecrübe edilmemiş bu çanta nasıl Ne gibi, kullanışlı mı, değil mi? İşte takıp çıkarması kolay mı? Sorulara yanıt verilmeden çekilmiş 2-3 fotoğraf var. Biraz şans eseri oldu yani onu almam. O da Ortlieb alamadığımdan dolayı. Ortlieb daha sonradan Carraro Trail ile birlikte kampanyayla almıştım onu. Şimdi ikinci çanta olarak da eşime yine SEM çanta almayı düşünüyorum. Eşimin de tur hazırlıklarının başlaması için. Biraz önce şu tepeye çıkmıştık çekim yapmak için. Oranın manzarası daha güzel. Arkası karlı bir dağın fonu var. Ancak aşırı derecede rüzgar var. Birazdan da hava yağacak. Şimdi görmüş olduğunuz iki farklı çanta var. Birincisi SEM çanta, diğeri ise Ortlieb çanta. Bunların kalite olarak birbirlerine çok yakın olduğunu düşündüğüm için iki farklı değerde çantayı sizlere tanıtma gereği duydum. SEM çantanın en sevdiğim tarafı kolay açılıp kapanabilen bir kapağı olması. Şimdi çantaların açılıp kapanma özelliklerine bir bakalım. Hangisi daha kolay, hangisi daha pratik olacak şekilde hızlı değerlendirelim. Ortlieb'de şu şekilde kıvırmalı açılıyor. Bu şekilde yükseltebiliyorsunuz hacmini. Ama genellikle ta sonuna kadar doldurduğunuzda kapatma imkanınız da olmuyor. Şurada kemeri var. Bu kemeriyle işte kıvıralım şöyle. Biraz önceki gibi. Şurada iki tane klipsi var. Klipsle birlikte kapatıp şuradaki kemerini yine tam karşısında bulunan kemerle birleştiriyoruz klipslerini. Bu şekilde. Yani uzun yolda biraz daha hani seri alacağınız şeylerde zorluk çıkartabiliyor. Kaliteli bir çanta, su geçirmez bir çanta, her şeyle dizaynıyla dört dörtlük bir çanta. Açılıp kapanma özelliği bu şekilde. Şimdi gelelim ki takılışına. Takılışında şu şekilde iki tane ayrı klips yerleri var. Bu mekanizma ayrı satılıyor. Eğer bozulursa SEM çantanın yarı fiyatında falan. Bir de altta taşıyıcının alt demirine sabitlenmesi için bir bölme var. Bu sonda olmasına rağmen, şimdi onun dezavantajından bahsedeceğim şimdi. Çanta çok güzel ama yani yolda beni rahatsız eden bir takım hususlar oluyor bu çantayla ilgili. Taktık. Zaten şunu şurada gördüğünüz klipslerin 5-6 çeşit geliyor. Yani bagaj demirlerinin kalınlığına, inceliğine göre size bunun kutusunun içerisinden veriyorlar, onu çıkıyor. Bu Alman marı bir ürün. Çok sağlam, dayanıklı. Bir de Vaude diye bir marka var. Bunlar daha düne kadar ülkemizde yoktu bile.
Alternatif çantalar vardı. Hani HB tarzındaki çantalar vardı. Onlardan da almıştık, kullanmıştık ama dediğim gibi yani klipsleri dayanmıyor. İki odalı bölmeleri aradaki bez parçası yırtılınca hiçbir işe yaramıyor. Eşyalarınız birbirine giriyor. Yani bir tıraş takımınızla işte diş macununuzun olduğu ceple bir ne bileyim yemek mutfak malzemenin olduğu şeyler birbirine girdiğinde pek hoş olmuyor yani açıkçası. Onlardan pek memnun kalmadım ben. Ama bu iki çanta üzerinde çok iyi durabilirim. Parası olanlar Ortlieb alabilir. Yani çok çantaya bütçe ayırmıyorum ama kaliteli bir şey olsun istiyorum. Yani çok profesyonel değilim, bir kendimi deneyeceğim, sınayacağım derseniz de kesinlikle kesinlikle SEM çanta Ortlieb'i aratmayan bir çanta. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi klipslerini takması yine kolay bunun. Ama dediğim gibi buradaki şu halka buraya geçerken boşluk bırakıyor. Yani boşluk oluyor burada. Ben buna bir türlü anlam veremiyorum. Tam sıfıra sıfır yapmamışlar bunu. Önce şuraya geçiriyoruz. Sonra sapından asılıp şuraya bırakıyoruz. Ruz ruz ruz. Yani bırakamıyoruz da bazen. Biraz takması problemli. Şimdi şurada alttaki bagaj demirini tutan yerde de boşluk var. Yani beni uzun yolda en çok sinir eden şey çok ses çıkarması. Yani plastik demire sürekli sürtüyor. Ben orayı daha önce ya başka alternatif şeylerle yara sonra koli bandıyla falan bir şeyler tutturarak yapmaya çalıştım. Ama bu sefer de klips yerinden çıkmıyor. İlla bir orijinalliği bozuluyor. Yani yine konfor açısından takıp sökmede biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz SEM çantaya. Aynı özelliklere sahip yine kancası bulunan SEM çantayı bir inceleyelim. Direkt tek elle de bunu çıkarabiliyorsunuz. Bunda klips olayı yok. Bunda iki tane kanca var. Şu. Bunlar demirin üzerine bir şey kaplamışlar. Yani hem bagajınızın çizilmesini engelliyor hem de yolda giderken kesinlikle ve kesinlikle ses çıkarmıyor. Direkt takıyorsunuz. Bunu gördüğünüz gibi bayağı hor kullanmamıza rağmen gayet sağlam ve başarılı bir çanta. Resimlerdeki gibi okul çantası gibi durmuyor. İçi de elbiselerim var. Birazdan su geçirip geçirmemezliğini test etmek için içine 20 tane tişört koydum. Şimdi Ortlieb'den bahsettik. Ortlieb zaten dünya standartlarında bir çanta. Su geçirmiyor. İşte kolay kolay deforme olmayan bir çanta ama burada işte mesaj atıp da Ortlieb dışında tavsiye edebileceğiniz, kullandığınız başka çanta var mı diye soran arkadaşlara diğer çantalarımı bırakıp onları pek tavsiye etmiyorum. Yani hoşuma gitmedi. SEM çantaları takıp buraya geldim bugün. Şimdi görmeniz açısından, yani su geçirmezliğinin testinden geçmesi açısından biz yağmurlu çamurlu havalarda bindik. Zaten çantanın halinden belli. Daha yıkamadım. Tozlu topraklı. Yani en rezil anlarınızda bile sizi yolda bırakmayacak bir çanta. İçine görmeniz açısından 20 tane tişörtümü koydum. Ben kendim evde de özellikle denemiştim. Şu şekilde bir Kuytu yer oluşturup içine su dökmüştüm. Hatta şimdi de dökelim onu. Yani su bir türlü aşağı akmıyor. O yönden çok iyi. Mesela şu şekilde dökelim. İçine giriyor mu bakalım suyu. Baraj gibi suyu tutuyor. Suyu görüyorsunuz. Başka çantalarda mesela öteki kullandığım çantalarda böyle bir durum söz konusu değil. Direkt içine alıyordu. Bir de içindeki aksamın kumaşı falan da çok kaliteli. Şu kırmızı bezden var içinde. Hemen yırtılan, edilen, yıpranan, deforme olan bir kumaş değil. Hala da bu, ben evde bayağı bir uzun denedim bunu. Yani artık sıkıldım, 5-10 dakika sonra da kapattım. Su geçirmiyor. Arkasına bakalım bunun. Arkasında şöyle çevireyim size. Herhangi bir yaşlık, ıslaklık, nem, hiçbir şey yok. Şu şekilde eşyalarınızı tamamıyla koyduktan sonra dediğim gibi bu SEM çantanın küçük olan boyu. Şimdi küçük olan boyunu hem önde hem arkada kullanabiliyorsunuz. Bunda cırt olduğu için, bir de kancalı olduğu için hem sökmesi takması çok kolay. Hemen şu şekilde çıkıyor. Altta cırttan bağlıyorsunuz. Yani oldukça pratik, mükemmel tasarlanmış bir çanta. Zaten bunu üreten firma kendi uzun turlarında kullanmak üzere bu çantayı diktirerek işe başlıyor. Yani bunu yapan insanlar turcu insanlar arkadaşlar. Yolda kalmamak adına en pratik, en kullanışlı ne olması gerekiyorsa o şekilde yapmışlar. Şimdi çantamızın ağzını kapattık. Her tarafı kapalı. Fermuarını da şöyle yapalım. Yine görüyorsunuz buradaki fermuar komple, o fermuarın bezi gözükmüyor. Üzerinden suyu dökeceğim. Biraz sonra da şu 5 litre suyu üzerinden boşaltıyorum her yerinden. İçerisinde herhangi bir ıslaklık, herhangi bir nem olup olmadığına bakacağız şimdi. Yavaş yavaş döküyorum ki yani yağmurda. Şu anda çantanın ıslanmayan yeri kalmadı. Dış yüzeyi. Bu arada burada da aşırı rüzgar var. Çok zor şartlarda bu videoyu çekiyorum. Bisikletle de geldik buraya, inşallah yağmur yağmaz diyoruz ama ekipmanlarımız sağlam. Çantalarımıza güveniyoruz. Güvendiğimiz için de yani kafamızda herhangi bir soru işareti olmadan <laughs> hala da döküyorum suyu. Bu yol.
Mind over matter, does it matter to any of us?
Don't change the subject. I'm heavy on your love.
Dediğim gibi Alman malı bir Ortlieb çantamız var. Diğeri de Türk malı olan SEM çanta. Biraz önce de yağmur testinden de geçti. Oldukça dayan üzerinden gelen mesajlarda çoğu ortaktı zaten. Hani ilk tamam bisikletimizi bu şekilde alalım ama yani ikinci önemli olan husus çantalarda bize ne tavsiye edersiniz diyen arkadaşlara tek tek mesaj yazmaya çalıştım ama belli bir şeyden sonra sürekli aynı mesajlar gelince ben de ortak bir video yapmaya karar verdim. Dediğim gibi iki tane farklı ürün kullandım. İki marka ürün kullandım. Bunlar testimden geçen, işte uzun turlarda denediğim, konforuyla gerek kullanımıyla testimden geçen ürünler. Zaten test ediyorum ve onaylıyorum. Eğer ürün benden geçemiyorsa, yani memnun kalmıyorsam üründen, o ürünü kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ki sadece bu ürünleri kullanmadım. Daha önceden kullandığım ürünler de oldu. Yani onları takma gereği bile duymadım. Gerek fermuarları olsun, gerek işte klipsleri olsun, kemerleri olsun, işte şu aksamları tutma yerleri olsun, çoğu koptu. Kimisinde ara bölmeler vardı. O ara bölmelerdeki bezler koptu. Yani bunlar uzun turda başınıza gelince can sıkıyor. Tamam, bir şekilde cırtlarla, bantlarla falan yapmaya çalışıyorsunuz. Atıyorum yani yolda şu aksamın koptuğunu düşünün. Yani ne yapabilirsiniz ki artık, ona yapacağınız bir şey yok. En sağlam olması gereken yer buralar. İşte kumaşın kalitesi olması lazım. Bütün aradığınız özellikler SEM çantada mevcut. Ortlieb alamıyoruz, kaliteli çanta alamıyoruz, çok pahalı diyen arkadaşlar için ben kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Şuradaki büzme ipiyle de sıkıştırıp rahatça klipslerle kapatabiliyorsunuz bunu. Gayet de şık duruyor. Küçük olmasına rağmen bir sürü eşyamı aldı. Dağın başındayım. Şurada da ileride de var mesela eşyalarım. Hepsini, sandalyelerim, işte tripodum, ne bileyim masam. Hepsini bu çantalarla buraya getirmiş oldum. Şimdi bir dağın zirvesindeyim. Karşıda da karlar var. Hava da soğuk. Aslında şurada yapacaktık biz bu işlemi. Orada manzara harika. Ama çok rüzgar olduğu için buraya geldik. Dediğim gibi öteki videolarımda detaylı çantaların, kullandığım çantaların, tavsiye edebileceğim tecrübemden geçen çantaları size videolarını aktarmaya çalışacağım arkadaşlar.
Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do.